Yağmur da yağsa, çamur da olsa neden bir futbol takımına bu kadar fanatik oluruz? Takımın kazanır, sen mutlu olursun. Takımın kaybeder, günün kararır. Oysa o takımın oyuncuları seni aslında tanımaz bile. Peki neden bu kadar fanatiyiz? Çünkü bu senin için sadece bir futbol demek değil, geçmişten gelen aidiyet eksikliğini tamamlama arzun. O formayı giymiyorsun ama o formayı giyen biri gol atınca sen de sanki bir şey başarmış gibi hissediyorsun. Belki hayatında hiç desteklenmedin ama o takımın bir galibiyeti sana bir yere aitim hissiyatını veriyor. O tezahüratlar, o marşlar, o kalabalık seni sen gibi gören, seninle aynı anda bağıran bir topluluğa karıştığın o an kendini yalnız hissetmiyorsun. Yani fanatiklik bazen boşlukları doldurur ya da hayatımızdaki eksik kalan başarı hissiyatını biz o takımın başarısıyla birlikte telafi ederiz. Bu yüzden aslında takıma değil de o takım sayesinde hissettiğimiz duygulara bağlanırız. Yani bazen biz takım tutmayız ama tutunacak bir şey ararız.